yirmi üç Nisan'da aynı balkondayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop, vatandaşın çok büyük bir oranda evde olduğu bu günlerde önemli bir çağrı yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümünde saat yirmi birde balkonlarımıza çıkarak hep birlikte İstiklal Marşımızı okuma çağrısında bulundu. Bütün televizyon ve radyoları da aynı saatte yayınlarını keserek İstiklal Marşı yayınlamaya davet etti. doksan dokuz yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde okunduğunda mebusların yaşadığı coşkuyu bizler de ailemizle, akrabalarımızla, kolu komşumuzla yaşayacağız. Bağımsızlık ve milli egemenliğimizin ruhunu Mehmet Akif'in o çarpıcı sözleriyle birlikte bütün millet hep birlikte yaşayacağız. Toplumun moralinin yükselmesi, birlik ve dayanışma ruhunun gelişmesi, salgına ve ülkemize yönelen diğer tehditlere karşı mücadele azminin kuvvetlenmesi için yerinde bir etkinlik önerisi. Bu nedenle bizler de Vatan Partisi olarak yirmi üç Nisan saat yirmi birde balkonlarda olacağız. Ve bütün Alanyalılarımızı da, bütün milletimizi de Türk bayraklarıyla saat yirmi birde yanımızda görmek istiyoruz. Hepinizi yirmi üç Nisan'da balkonlara, saat yirmi birde balkonlara davet ediyoruz. Sevgi ve saygılarımızla.